Selam kardeşlerim, hoş geldiniz. Ben Kaya abiniz. Bugün yanımda Volki var gene oyun dünyasında. Volkan, ne oynuyoruz kanka?
Valla Epic Mini Games oynayacağız. Herkesin çok sevdiği, bizim de çok sevdiğimiz.
Evet kankacığım, bir de senden bir şey isteyeceğim. Bu videoya kaç like gelir tahmini?
Şöyle bir iki bin beş yüz like başlangıç olarak iyi değil mi Kaya?
on numara beş yıldız. Şimdi kankacığım oyun başlıyor. Neymiş? Heykeli koru mu? Nasıl ya?
Ha, heykelin etrafında dinamitler var. Dinamitler, onları koruyacağız galiba.
Of of of, başladık kanka, başladık. Heykeli koru.
Ha, şey şu.
Bir dakika. Ne? Söyle.
Bir dakika. Onlar tutuşturacaklar. Biz onların tutuşturdukları şeyi imha etmeye çalışacağız gibime geldi. Aa bak bak geliyor geliyor arkanda Kaya. Bas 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 sonra.
Bas abi.
Bas.
Ha bastım.
Aa ben bak durdurdum. Ay geliyor çabuk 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 çabuk.
Dur dur. Da patlayacak.
Patlayacak. Aa durdurdum.
Ah.
Aa burada durdurdum. Aa onda durdurdum.
Abi dur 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 lan, yanıyoruz Fuat abi.
Ay yanıyor. <laughs> Yanıyor yanıyor.
Bas bas bas.
Ana geliyor.
Bas kanka bas.
Aa, çok şükür. Ana patlattık Kaya.
Aa. Aa, lan lan lan.
Hayır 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 ya.
Lan herkes öldü. <laughs>
Heykel yıkıldı. Çakallara bak nasıl yıktılar.
Ya uf, neyse dokuz saniye içinde başlıyor kankacığım. Ee, ne yapalım? Başlayalım, tamam, sıkıntı yok.
Başlayalım devam işte ne kadar.
Sende ha, sende hamburger falan var mı? Bak bende neler var.
Ana bakayım bende bak.
Oo.
Bak bende var ya bir kova çikolata mı ne bu? Ana yo yo şey bunlar.
Ana. Ne?
Ee, çiklet çiklet.
Vay, bir kova sakızı var. Ne, yukarıda ne diyor? Sadece bir yol. O ne demek?
Sadece biliyor. Ana bir de Türkçe ayin. Doğru yolun aydınlatılması sekiz saniye içinde başlayacak.
Bir dakika.
Ha, aydınlatılan yolda bir nevi parkur yapacağız Kaya.
Hadi inşallah yaparız. Abi.
Hadi aydınlat. Anam.
Abi.
Oo.
<laughs> Gel gel. Kanka nereye gittin?
Gittim.
Ne?
<laughs> Kayboldum gittim ben.
Abi hepsi düştü ya.
<laughs>
Abi nereden?
Sen de mi düştün?
Yo, ben daha düşmedim kanka, ben ilerliyorum.
Ay, sen milleti kurban seçtin o zaman.
Abi valla ne diyor? Aa, gördüm kanka böyle.
Aa, ben seni izliyorum.
Bir dakika bakalım bitirebilecek miyim? otuz sekiz saniye var.
E, aydınlatma nerede? Yani hani nasıl aydınlatılacak?
Geliyor bak, geliyor. Aydınlatma geldi, gördün mü? Ah be.
Ha, ya.
Kanka çok zor ya. Bunu geçmenin imkanı mümkünatı yok bence. Ya.
Bak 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 bak. Onu aydınlatmayı bulmak çok zor ya. Bir de saniye var.
Abi saniye, bu kız geçebilecek mi? Bakayım bir.
Bilmiyorum ki.
on yedi saniye var.
Bakayım. Bak bak bak. Çakalı görüyor musun? Nasıl biliyor iş ya?
Vallahi ama yetişemez kankacığım.
Yok yetişemez.
on saniye. on saniye.
Cık. Cık cık yok. Cık.
Bitti. Ana bir dakika.
Aa, geçti mi lan?
Oo, vallahi geçti ha. Aa, yapıştı.
<laughs> Hoşça kal.
<laughs> Yapıştı.
<laughs>
Aşağıya yapıştı. Vallahi billahi.
Ya bu işte. Şimdi yeni oyun altı saniye içerisinde seçilecek. Çok seviyorum ben bunu mini game'leri. Bin tane var.
Ya efsane ya.
Bin.
Aha ne diyor? Kartal. Ne?
Kartal gözleme. Ya pardon gözleme deyince karnım acıktı galiba.
Lan. Gözleme yap. Ah, patatesli soğanlı böyle yapıyorlar.
Gözlemleme.
Efsane güzel oluyor. Acı biberli, bilir misin?
Oh, oh bilmem ne yanına da ayran ya bir sus.
Oo,
Ya Ramazan ya. O bir dur ya.
Ne, ne Ramazan'ı, bu videolar yayınlananda Ramazan bitmiş oluyor canım. Ya.
Evet şimdi.
Şimdi kartalları salmak için.
Ha, bunların fotoğraflarını çekeceğiz. Boşluk tuşuna bas. Ha tamam. Kartal gördük mü?
Nasıl?
Aha çektim mi bir tane?
Bastım. Çektim.
Kartal gözlüyoruz. Aha iki.
Çektim.
Çektim. Çok güzel.
<laughs> Abi çektim.
Evet. Aha çektim. Aha çektim.
Ben de.
Evet. Yine kartal. Hop hop hop.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Sürekli bassak ne olur peki peş peşe?
Tamam. Çakallık yapma.
Aha vallahi peş peşe basıyorum. Ana yo, boşa basıyormuşum.
Yo yo ben çektim hop. on iki.
Aha kurt.
Ay yanlışlıkla bir tane kurt, kurt şey yaptım. Kurt.
Anam ben kurdu seçmeyeceğiz mi?
Kurtu seçmeyeceğiz, dikkat et.
Abi tamam tamam kurt, kurt ya.
on yedi. on yedi yaptım.
Ay gene kurt varken çektim ya. <laughs> Ne oldu?
yirmi yedi oldu benim.
Benim o otuz bir gözüküyor bende.
Evet, bitti mi galiba?
Bitti mi?
yirmi üç kartal vardı.
Kim kazananlar?
Ha, yirmi üç kartal varmış.
Hmm.
Kartallar yüksek uçar.
Ya öf ya. Kanka bu ne kadar zor oyun, biz şimdi kazanamıyoruz.
Çok iyiymiş. Vallahi niye öyle oldu ya?
Allah Allah. Ne bileyim kanka, burada bir mağara var. Gelsene bir. Ne iş?
Ne bayım? Ana, na, suyun üstünde. Ha, suyun üstünde kalmaya çalışacağız Kaya. Survivor yani.
Abi, abi bir ara şu Survivor'da oynayalım. Gerçi herkes beni eliyordu da. <laughs> Bir şey sanıp <laughs> beni desteklemek için herkes benim adımı yazıyordu.
<laughs> Neden? Çünkü
E ne yapacağız?
E, şimdi platformda diğer takımın ha roket fırlatıcısı verilecek. Ayaklarını ateş edeceğiz. Karşı tarafın platformunu yıkacağız Kaya. Hadi yapalım.
Aa, direklerin o biri aşağı düştü, gördün mü?
Aa, aa, ben sıktım. Sıktım Kaya.
<laughs> Sık kanka, sık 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 sık.
Hop gene dolduruluyor. Şu aşağı doğru ha ha ha.
Kanka kırmızıya vur, kırmızıya, tamam mı, kırmızılara. Kanka kırmızılara.
Evet. Şu bir tanesini yıkarsak.
Abi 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 patlatıyorum.
Evet çok az kaldı. Çok az kaldı Kaya.
Alırız. Alırız biz bunları. Alırız.
Alırız bunları. Hadi bakayım. Aha bir tane daha yıktım. Dur bakayım. Ha.
Kanka.
Reloading. Aha ben şunu en soldakini patlatıyorum Kaya. Oraya yüklen. Oraya yüklen abi.
Tamam tamam kanka, ben en sağdakini patlattım gibi. Evet, ortaya saldırın abi.
Aa!
İşte budur. <laughs> Düştüler. Sen öldün mü?
Düştüler. Ben öldüm maalesef.
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Ne yapayım? Ne yapayım? Ama çok uğraştım Kaya. Bunu aksini iddia edemezsin Kaya.
Olsun kankacığım, sonuçta biz kazandık yani. Sıkıntı yok. beş saniye var. Gelsinler gelsinler.
Bu arada isteyen var mı?
<laughs>
Ağzıma doğru soktum bak şeyi. Ee, sakızları, sakızları soktum ağzıma.
Ne o? Nerede nerede? La oğlum çıkar sakızı, boğulacaksın. Mekanik kargaşa nedir? Söyle bakayım.
Mekanik kargaşa. Hmm. Bakalım anlatacak bize galiba.
Kanka acaba o şey çark dönecek, biz üstünde kalmaya mı çalışacağız? Aha.
Evet, bana da öyle geldi.
Ha zıplayacağız, ip atlayacağız. Kanka ip atlayacağız.
Aa, çok severim. Dur bakayım. üç saniye içerisinde dönmeye başlayacak. Pişmekten kaç diyor Kaya. Çok korkunç.
Abi nasıl kaçayım?
Anam geliyor, geliyor, geliyor Kaya, geliyor. Eyvah, çok yakın bu.
Abi.
Çok yakın bu.
Aa, kanka içinden atlayabiliyorsun. Dikkatli ol, tamam mı?
Evet, içinden atlayabiliyoruz da arkadan çok hızlı geliyor gibi Kaya bu.
<laughs>
Aa, hızlandı. Hızlandı Kaya.
Allahu Ekber.
Acaba, acaba geriye doğru dönüp bir şey yapmak lazım Kaya'ya.
Kanka ben öyle yapıyorum. Geriye doğru atlıyorum sürekli. Geriye doğru atla sürekli, tamam mı?
Evet, öyle yaptım. Öyle yaptım.
Ö- ö- ön açıdan kendini gör. Abi.
Evet. Aha.
Abi. Aha kız pişti.
Aha.
Kız. Aa yanmadı mı?
Aha çıktı.
Ne oluyor?
Eyvah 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 eyvah.
Sen, sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Yok.
Gördüm.
Aa, parçaladı beni. Lazer kafaymış ya.
Yapma. Bir, bir, bir şey söyleyeceğim.
Tüh.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çerçeve çarpınca ölüyor muyuz?
Yok, çerçevede sorun yok da lazer geldiği zaman ıstırıyor seni, ıstırıyor.
Ha?
Dikkat et, dikkat et Kaya, dikkat et, dikkat et.
Allah.
Atla. Ah.
Allah Allah. Kaç kişi kaldı?
Çok az kişisiniz. iki, üç, dört.
Hadi.
dört kişi.
Hadi.
Kaya dikkat, Kaya dikkat.
Bir saniye.
Adamsın.
İşte iş. Oo kazandım.
Adamsın. Kaya abi kazandı.
Oh. İlk defa bir maçı <laughs> kazandım sabahtan beri.
<laughs> Çok güzel sonunda yani.
Vallahi billahi bu ne arkadaş.
Sakız ister misin Kaya? Sakız vereyim, sakız.
Al kankacığım gel çek şundan bir fırt çek. Bak ne var elimde.
Oh.
Nescafe. Ama korona kapabilirsin. Birbirimizin şeyine şey yapmayalım. Küp fabrikası ne kanka?
Küp fabrikası. Hmm.
Bak bunu bilmiyorum ha.
Anlayacağız. Vallahi ben de bilmiyorum. Çok güzel oyunlar gelmiş Kaya, yeni yeni.
Evet ya, biz kaç zamandır oynamıyoruz bunları. Piu, bayağı bir coşmuşlar yani.
Evet.
Harita. Abi bir dakika. Abi ne yapacağız buna? Ne diyor?
Şimdi diyor ki diğer takıma göre daha fazla küp üretmek için kodları kır.
Paneller.
Hmm.
Kodları kır. Yani önümdeki tuşlara mı basacağım?
Şurada,
Ne yapacağım?
şu mümkün mertebe yeşillere basacağız galiba.
Aa, abi ha yeşil dediğin.
Yani çerçevesi yeşil olanlara basacağız galiba Kaya.
Allah Allah. Abi bu ne ya? Kafam çok karıştı kankacığım. Basıyorum ama bir dakika ben ne renk üreteceğim onu bilmiyorum ki.
Yeşil olacak galiba Kaya.
<laughs> Allah hiçbir şey anlamadım ben bundan. Neyse. Küp kodları kır diyor.
Bas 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 bas. Sen bas ya. Kenarları böyle açılı yeşil olanlara bas istersen.
Küpleri kıracağız ha? Allah Allah çok çok enteresan.
Herhalde.
Bir dakika.
Hepsi kırmızı oldu. dokuz saniye içerisinde kapanacak.
E ben bende de hepsi kırmızı.
Ne yap? Evet, ne yaptım konusunda hiçbir fikrim yok.
Benim de hiçbir fikrim yok. Sallıyorum. Şu anda sallanmasyon canım. Değil mi?
Evet, ne oldu? Kırmızı takım diyor. Biz neyiz? Mavi. Hayda.
Ha bir dakika abi ben ben kırmızı takım mıydım az evvel?
<laughs> Ne oldu öyle ya? Sen kazandın galiba Kaya.
Hayır. Yanlışlıkla kazandım. Bu arada soldan marketten bir şeyler satın alabiliyormuşuz. Ne alsam acaba? Dondurma.
Hmm, kaç aldın? Ha, kadeh madeh alabiliyor musun? Halka dalgacı. Yok. Halka dalgıcı.
Kanka ben dondurma aldım.
Demek o ya.
Oh böyle ballı bademli, kakaolu. Uf acayip.
Oo, bir de var ya, çilek severim ki Kaya.
Anam.
Tadından yenmez.
Allah Allah. Bu neymiş kanka? Ne yapacağız?
Halkalar sekiz saniye içinde olabildiğince fazla yüz. Ha.
Nasıl ya?
Halkalara herhalde halkalar çıkacak.
E, değmeyeceğiz mi halkalara?
Ee, görünmez olacak. Olabildiğince yüz diyor.
Allah Allah. Tamam yüzelim abiciğim. Yüzelim yüzelim yüzelim. Bu oyun bayağı bir zorlaştı ha. Ona halkalar geliyor. Bir dakika.
Halkaların içinden geçeceğiz galiba.
Allah'ım ya Rabbim nasıl bir iş? Yok, kimse içinden geçmiyor. Kanka. Halka.
Bilemedim ya.
Ya çok değişikmiş bu oyunu, bir açıklamalı yapsalarmış çok güzel olacak.
Aa, evet evet içinden geçince puan kazanıyorsun Kaya.
Yapma be.
E, bombalara çarpmayacaksın.
Sabahtan beri. Sabahtan beri kaçıyoruz biz halkalardan.
Anladın mı?
Tamam kankacığım.
Bak bak puan kazanıyorsun. Bombalar geldiği zaman da dikkat ediyorsun. Mayın var mayın. Yer altı, su altı mayını var. Ana köpek balığı var.
Abi.
Köpek balığı.
Evet. Aa sarı. Hop. Sarıdan geçemedim. Süper.
üç, üç veriyor.
Sarı üç mü veriyor?
Hop dikkat mayın.
Hızlanıyor kanka. Yüz mü hızlanıyor?
Evet.
Hızlanıyor. Hızlanıyor. Abi tüh kaçırdım sarıyı ya. Evet. Köpek balığına bak yukarıda.
Fena.
Çok güzel. sekiz puan veriyor ha.
Oo, artı üç, artı üç. Lepistesler, köpek balıkları. Ondan sonra ne var?
Ha. Biz kaybettik kanka. Püh, Allah kahretmesin. Yere düştük. <laughs> Yere öptük.
Gene bayağı da almıştık ya. Tüh ya.
Bayağı almıştık. Bence bir oyun daha atalım kanka. Dur bakalım.
Canım.
Ya oyunları bilmiyoruz ki. Öğrenseymişiz güzel olurmuş da.
Ama öğrendik bak işte o halkaların içinde ne çok güzel. Ezici robot.
Bu ne ya?
Hmm. Nedir ya?
Ne yapacağız acaba? on saniye içinde e, ezici robotla karşılaşacağız. Acaba karşımıza neler çıkacak hiçbir bilgim yok.
Ben de demek ki oyun çok tutunca Türkçe yapmışlar.
Ah.
Kaya, fark ettik mi?
Ha, evet. Ne oldu? Ne diyor kanka? Makineyi kontrol etmeye başlayacak.
Ne? Şimdi başlayacak. Sen kaç.
Ha, aramızdan bir kişi robot seçmiş kanka.
Ha.
Bak yukarıda bir tane kız var.
Evet. Zıplayamıyoruz yalnız ha. Ha, o bizi ezecek.
Kanka kaç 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 kaç. Abi geliyor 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 geliyor.
Peşinden geliyor.
Aha, çocuğu ezecek de bize gelecek kırk dokuz saniye.
Ya nereye ezecek ya? Ana ezdi lan.
Vallahi ezdi ha. Ben şu evin içine girsem görür mü beni?
Oo, hızlı geliyor bayağı.
Oğlum bu ne? Kaç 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 kaç. Kanka senin arkandaki tavşan neyin nesi bu arada?
Onun hiçbir ben farkında değil.
<laughs>
Birisi herhalde kendisine şey yapıyor. Anam geliyor Kaya. Arkaya doğru kaç. Arkaya doğru kaç.
Sen pet almışsın.
Ana binayı yıktı. Yuh ayı.
Abi geliyor geliyor. Allah'ım bana geliyor. Bana geliyor. Bana geliyor. Bak beni gözünü kestirdi. Ben yine
Kaya bir, bir şey yap. E, fule ver. Ana yardım. Yo yo kaç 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 binayı ezecek ayı.
<laughs> geliyor. Öldürecek bizi.
Arkasında kalmaya çalış Kaya. Ha.
Abi zıplama yok ya. Zıplama olsaymış.
Yok. Aa, Kaya yardım et beni.
Aa, ya
İzle beni, izle beni, izle beni. Ben kaçıyorum.
abi üç saniye kalmıştı ya. Aa beni öldüremedi.
Kaya kaçıyorum. Ve tebrikler.
Aa kazandık.
Kazandık.
Evet bugünlük bence bu kadar yeter. Hadi bakalım kanka, görüşürüz. Bay bay.